Ee, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Dünyayı sürgün yeri gibi gördü. Dünya sürgün yeridir. Hepimiz bu dünyaya gelmişiz ve getirilmişiz. Bu dünyanın mahkumlarıyız. Ahiretin ise ufukunu açabilecek olan ameli burada İnşallah elimizden geldiği kadarınca yerine getirmeye gayret edeceğiz. Onu Hazreti Peygamber'e götüren imanı inanıyorum ki ahiretini güzel edecektir. Şunları, bunu da okuyup da öyle programa gireyim istiyorum. Yine bir daha söylüyorum, şiir okumakta mahir değilim. <laughs> Konuşamam şiir gibi. E, aşk celladından ne çıkar madem ki yar vardır. Yoktan var, vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Müslümanlar dünya çapında az zulüm görmediler. Müslümanların imanıyla az oynanmadı, hayatıyla az oynanmadı. Hala dünyanın her tarafında Müslümanlar örselenmeye, küçük görünmeye çalışılmıyor mu? Müslümanların bir olması, beraber olması, bir güç haline gelmeleri ve bu Orta Doğu'dan büyüyecek olan bu aşkın bütün dünyayı saracağı günleri ben umutla, ümitle bekliyorum inşallah. Ve bu şiirini de Sezai Karakoç, Allah rahmet eylesin, şöyle bitiriyor: sevgili, en sevgili, ey sevgili. Allah onun sürgününü bitirdi, ahirete erdi, peygamberine inşallah komşu olur. Allah bizim de sürgünümüzü imanla bitirmeyi nasip eylesin diye temennimi, temennimi bir daha ifade etmek istiyorum.